<clears throat> Bak gayet iyi. Görüntü güzel.
Adalar.
Şöyle bak bu boyutta sade duvara.
Dünya üzerinde yüz binlerce ada var.
Bak şu şekilde.
Her biri yaşayan gezegenimizin küçük evreni, minyatür bir dünya. Bu uzak topraklardaki hayatta kalma mücadeleleri, yeryüzündeki tüm yaşamın karşı karşıya kaldığı zorlukları yansıtıyor.
Görüntü gayet güzel.
Panama kıyısı açıklarındaki küçük
Şimdi gelelim. Bak menüsünü de göstereyim sana. Yazıları da bu şekilde yaptım. Bak VLC üzerinden yazılar da falan çok net. Bak A'ya giriyorum. Kurduğum UPnP server'a giriyorum. Buradan ne izleyelim? Şu Robotron'u açsak mı? Ne yapsak?
Yok ya, onu da 100 kere izledik.
Animasyon şey izleyelim.
Aslan
Amir Khan izleyek mi?
Aslan Kralı aç.
Aslan Kral'ın ikincisini mi?
Evet.
Okey. İkincisi. Aslan Kral 2. Hadi bakalım. <clears throat> Biraz ses verelim.
Look at the stars. Whenever you feel alone, the great kings of the past will always be up there.
İngilizce.
Alt yazılar sanki arkasında böyle bir bulanıklık var gibi.
Türkçe alsana baba.
And so will I.
Ha şey, gölge var.
Gölgesi.
Neyse onu düzeltiriz.
Baba.
Efendim?
Türkçe'ye alsana.
Türkçe zaten oğlum. Sadece ilk başlangıcı öyle.
Bak bu 60 55 inç televizyon burada. Bu da 240'a 140 bir görüntü şu anda. Abi biz bu filmi izleyeceğiz artık.
Dostlarım, ailemin büyüme zamanı.